Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak burçlarına ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşları 2022'de neler bekliyor? Şimdi hep birlikte onun açılımını yapacağız. Tadımlık kıvamında olacak. Her ay için bir kart çekeceğim. Asıl kart açılımlarım, aylık açılımlarımı ayrıntılı bir şekilde asıl açılımlarım yine devam edecek. Yakın bir zamanda Ocak ayını da yükleyeceğim yine. Zamanda aslında 24 Aralık'ta. Ayın 24'ünden 24'üne aylık açılımlarımı yüklüyorum. Ve göz ucuyla da sevgili Oğlak burçları kartlarınıza bakıyorum ve Ocak ayında bir kalp kırgınlığı, bir ayrılık acısı, sevdiklerinizden uzakta bir yılbaşı geçireceğinizi görüyorum ve bir mücadele var, bir savaş var. Daha önceden yapmış olduğunuz bir takım geri püskürtmeler diyeyim. Yani daha önceden savaşını verdiğiniz bir takım konular Ocak ayında tekrar tekrar önünüze gelecek ve bu artık canınızı sıkacak. Ama sevgili arkadaşlar aslında özgür olmak istiyorsunuz, bağımsız olmak istiyorsunuz, artık yeter diyorsunuz. Bu kısıtlamalar, bu sıkıntılar maddi manevi gerdi beni, yordu beni. Artık rahatlamak istiyorum diyorsunuz ama rahatlama önümüzdeki dönem aslında. Yani korkularınız var sevgili arkadaşlar. Yani hem bunları istiyorsunuz hem de geçmişten aslında bir türlü üstünüzden atamadığınız bir takım korkularınız, kaygılarınız var. Bunlardan da kaynaklanıyor. Akışına bırakın. Zaten sonunda düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, bir şeyi çözüme ulaştıramayınca da aman en iyisi bakalım hayırlısı olsun deyip bırakıyorsunuz. Ve yine aynı o şekilde biraz kafanızı Ocak ayında bu tür şeylerle meşgul edip en sonunda işin içinden çıkamayıp yine akışına bırakacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama Şubat ayında şifalanma kartı var. Sağlıkla alakalı, kalple ilgili biraz sıkıntılar Ocak'ta hissedecekseniz de doktorunuzu ihmal etmeyin gitmeyi. Kesinlikle sağlığınızı ihmal etmeyin. Ve zaten Şubat ayında şifalanma kartı çıktı. Herhangi bir sıkıntınız varsa, daha önceden de süregelen sıkıntılarınız varsa onlarla ilgili şifalanmayı Şubat ayında yaşayacaksınız. Ve sevgili arkadaşlar Şubat ayında maddi manevi birçok konuda dengeyi sağlıyorsunuz. Dingin, sakin bir Şubat ayı geçiriyorsunuz. Geldik Mart ayına. Mart ayında değnek ikilisi karar vermeniz gereken bir aşamaya geleceğinizi, iki seçeneğinizin olacağını, birini aslında zaten kendinize daha yakın hissediyorsunuz ama hani hep kafada olur ya, acaba doğrusu mu bu mudur değil midir diye böyle bir ikilemde kalacaksınız sevgili arkadaşlar ama kararınızı rahat bir şekilde sonrasında vereceksiniz. Artı bir bölüm Oğlak burçları için yolculuklar söz konusu olacak, yola bakma olacak. Ya birileri yoldan gelecek ya sizin bir yola gitme durumunuz söz konusu olacak.
Bu bazen de taşınma, ev değiştirme, yurt, şehir değiştirme, aynı zamanda yeni bir ev alımıdır. Bu tarzda konuları da bize gösterir sevgili arkadaşlar. İş seyahatini de gösterir, onu da söyleyeyim. Geldik Nisan ayına sevgili arkadaşlar. Nisan ayında biraz daha kendinizi olaylardan, kişilerden soyutlamak isteyeceksiniz. Biraz daha inzivaya çekilip kendi içinize yönelmek isteyeceksiniz. <clears throat> Pardon. Ama şöyle söyleyeyim, bir aydınlanmayı da beraberinde yaşayacaksınız. Aslında Nisan ayında biraz geriden olayların dışında kendinizi tutup biraz geriye çekilip olayları seyretmeye başlayacaksınız ve fark edeceğiniz bir takım mevzular olacak. Bir aydınlanma yaşayacaksınız ve bu kendinizi geri çekme size iyi gelecek sevgili arkadaşlar. Geldik Mayıs ayına. Mayıs ayında yine aslında Mart ayına benzer <clears throat> pardon. Mart ayına benzer bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Yolculuklar söz konusu, taşınma isteği var. Ne yapacağınıza karar vermeniz gerekecek bir sürece geleceksiniz Mayıs ayında. Ve parasal konularda da bir para gelecek ama o parayı da bir yere vereceksiniz. Yani gelen gidecek, gelenin hep bir yeri olacak. Böyle bir jonglör gibi aslında hayatınızı ve daha çok da maddi hayatınızı, parasal durumunuzu dengede tutmaya çalışacaksınız. Mayıs ayında daha çok bu tür konularla ilgilenmeniz gerekecek. Haziran ayında bir belirsizlik, bir kriz dönemi gelecek sevgili arkadaşlar. Yapmanız gerekenler var, bir türlü karar verememeniz. Aslında yaptıklarınıza karşılık elde edeceğiniz nankörlük, hile hurda, yalan dolan sizin canınızı sıkacak. Haziran ayında bu tür konularla biraz karşılaşabilirsiniz ve bunlar daha çok da hep maddiyat üzerine çıkıyor, verdiğiniz emek üzerine çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, emeğinizin ve maddi manevi emeğinizin karşılığını Haziran ayında göremeyeceğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz ve bu sizi gerçekten üzecek, <clears throat> bir belirsizliğe sevk edecek. Nasıl davranmanız gerektiğini, nasıl hareket etmeniz gerekeceğini bir anlık şaşıracaksınız. Ama sonrasında kendinizi tekrardan toparlıyorsunuz. Tekrardan bir ayaklarınızın üzerinde durmaya başlayacaksınız ama sadece onun üzüntüsü, hani demek ki benim yaptığım her şey aslında boşmuş diye bir düşünceye kapılacaksınız. <coughs> Sevgili arkadaşlar, pardon, özür dilerim. Bu arada hızlı hızlı konuşuyorum diye boğazım kuruyor. Şunu söyleyeyim, Azize kartı çıktı. Üçüncü kişilerle alakalı durumlar söz konusu olacak. Dişil kişilerin olma olasılığı çok yüksek. Yani hayatınızdaki bir takım kadın figürleri, bu annedir, teyzedir, haladır, abladır ya da işte eşinizdir. Böyle didinip durduğunuz kişilere karşılık nankörlük görebilirsiniz. Bu durum karşısında nasıl davranmanız gerektiğini biraz şaşırıp bocalayacaksınız. Temmuz'a geldiğimizde ise artık yeter diyeceksiniz. Yani bana kimse karışmasın. Benim alanım burası. Yani benim hayatım. Benim de kendime ait bir özelim olmalı tarzında bir takım düşüncelere gireceksiniz ve buna yönelik de adımlar atacaksınız ama ve Ağustos ayında sevgili arkadaşlar bu durum tamamıyla bitecek. Çok güzel o döngüyü tamamlayacaksınız. Yarım olan her şey tamamlanacak ve de çok güzel dünyanın merkezine kendinizi oturtacağınız ve bir şeyleri elde edeceğiniz bir dönem olacak Ağustos ayı. Aynı zamanda mucizevi durumları gösterir, müjdeler ve de başarı kartıdır. Sevgili arkadaşlar, sizin bu Haziran'daki nankörlük ya da işte emeğinizin karşılığını alamamanıza yönelik Temmuz'da atacağınız adımların neticesini Ağustos'ta alacaksınız ve çok güzel bir başarıyla ama alacaksınız. Geldiğimiz zaman Eylül ayına, evet, emek vermeye devam ediyorsunuz. Emeğiniz daim olacak. Yine çalışacaksınız, çabalayacaksınız. Durdurak yok. Ama güç sizden yana olacak. Ekim ayında kendinizi gerçekten maddi manevi güçlenmiş hissedeceksiniz ve emeğinizin karşılığını artık almaya başlıyorsunuz ve sağlam bir duruşa sahip olacaksınız Ekim ayında sevgili arkadaşlar. Eylül, Ekim, Kasım'a geldiğimizde sevgili arkadaşlar, Oğlak burçları, kılıç ikilisi çıktı. Kılıç ikilisi. Evet, ben bir şeylerin mücadelesini verdim. Evet, bu yıl içerisinde bir şeyleri de başardım. Elde ettiklerim tabii ki var ama savaşım, mücadelem bitti mi? Hayır, bitmedi. Bunun farkındayım. Bir yerlerden yine bana bir şeyler gelecek ama ben hazırım. Ne gelecekse gelsin bakalım diyeceksiniz. Bir bölümünüzde bir karar vermek durumunda kalacaksınız. İki şık çıkacak karşınıza. Ya bir şeye evet ya da hayır deme gibi. Ya bir ilişkiyi devam ettirip bitirme gibi. Ya birine bir işe girip girmeme gibi ya da var olan işinizi devam ettirip ettirmeme gibi. Keskin, net bir şeyi bitirdiğinizde çünkü ya da o bir şeye karar verdiğinizde diğerini çıkarmış olacaksınız hayatınızdan. Onun için hemen karar veremeyeceksiniz. Düşünme payınız uzun sürecek ama sonrasında Artık tamam deyip o kararı vereceksiniz. Aralık ayındaysa yapmış olduğunuz, atmış olduğunuz adımların, vermiş olduğunuz emeklerin, bütün her şeye böyle geri baktığınızda geriye doğru 2022'de ben neler yaptım, neler elde ettim diye aslında güzel bir şeyleri başardığınızı göreceksiniz. Aralık ayında bunun meyvelerini toplamaya da başlamış olacaksınız. Ama hala diyeceksiniz ki hepsi tamam değil. Hala tam istediklerimi elde edemedim. Onları da 2023'te devam edeceğim. Yani sevgili Oğlak Burçları, evet birçok şeyi başaracaksınız 2022'de ama hedeflerinizin diğerlerini birkaçını 2023'te tamamlayacaksınız. Hepsi bu şeyde olmayacak yılda. Yalnız size şunu söyleyeyim. Belirleyici kartlarınıza zaten bakmadan hemen açılımınıza geçtim. Ama 3 kartta zaten ayrıntılı bir şekilde burada çıktı. Araba kartı, dizginleri ele almak istiyorsunuz. Hayatınızın artık kontrolü bende olmalı deyip artık bu kadar her şeyi de salıvermemeliyim. Bir şeyleri de artık onun bunun elinden alıp ben yönetmeliyim deyip hayatınızla ilgili adımlar atacaksınız. Dizginleri, kontrolü elinize alacaksınız. Değnek kralı, evet sosyalleşmek istiyorsunuz, özgür kalmak istiyorsunuz, bazı kendinize ait bir hayatınız da olsun artık istiyorsunuz. Buna yönelik adımlar atacaksınız ve evet tahtınızda oturacaksınız sağlam bir şekilde. Değnek sekizlisi yükselişi gösteriyor maddi manevi olarak. Yükseliştir, atacağınız adımlarda fırlatacağınız okların hedefine ulaşacağını ve gerçekten birçoğunu, şurada 8 ok var sevgili arkadaşlar. Bu 8 okun şu para yedilisiyle birleştirdiğimiz zaman gerçekten 7'si yerine varacak. Bir tanesi, bilemedin 2 tanesi 2023'te yerine varacak. İkisi belki uzun vadeli ama diğer 6'sı çoğu bu yıl içerisinde hedefine varacak ve siz hedeflediğiniz şeylere kavuşmuş olacaksınız bu sene. Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. 2022'de dilerim ki her şey gönlünüzce olur. Bütün dilekleriniz gerçekleşir ve 2022 size sağlıkla, öncelikle sağlıkla, mutlulukla, huzurla, bolluk bereketle gelsin sevgili Oğlak burçları ve kendinize çok iyi bakın. Ocak ayındaki açılımımda buluşana kadar hoşça kalın, mutlu, sağlıkla kalın.